Neresi? Burası Balıkesir'imizin aynı zamanda memleketin merkezinde bir yer. Burada size neyi göstereceğim? Şimdi burasına Çamlık Tepesi veya Şehitler Tepesi de diyebilirsiniz. Arkadaşım sizlere şöyle gösterebilir. Şöyle bir etrafı gösterelim. Bana gel. Tamam. Evet. Şimdi şu görmüş olduğunuz ay. Ben de uzaktan öyle zannediyordum ki bu ayı sadece böyle bir heykel zannediyordum ama öyle değilmiş. Neymiş? Bakınız oradan gördüğünüz gibi insanlar tepesine çıkıyorlar. Oradan Eyfel Kulesi gibi düşünün. Paris gibi düşünün. Tabii memleketin Paris aynı zamanda. Tabii herkesin memleketi kendine çok güzeldir. Çıkıyoruz oradan Balıkesir'i kuş bakışı olarak seyrediyoruz. Şimdi biz burada videomuzu durduracağız ama siz ne yapıyorsunuz? İzlemeye devam ediyorsunuz. Oradan tam tepesinden Balıkesir'i kuş bakışı olarak sizlerle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, tekrardan selamun aleyküm. Şimdi tam ayda size az önce göstermiş olduğum ayı daha çıkmadık. Biraz da sola sola kaldık. Daha üzerimizde iki kat daha var. Siz siz olun. Ama mutlaka Balıkesir'e gelin. Bunu seyredin. Devam ediyoruz. Gel. Gel. Evet, şu an son katındayız. Burası neresi dedik? Tekrardan Şehitler Tepesi. Aynı zamanda buraya Çamlık Tepesi de deniyor. Şöyle bir gösterelim. Balıkesir ayaklarımız altında. Sizlerin de seyrettiğiniz gibi Balıkesir tabii vatanımızın her yeri cennet ama herkesin kendi vatanı ayrı bir cennet. Şu an şöyle etrafımıza diğer çeşitli açılardan gösterelim. Şöyle. Şu açıdan, şuradan da gösterelim. Gel Recep Bey, gelir misiniz? Evet, son katındayız dedik. Alabildiğine yeşillik. Şöyle alabildiğine yeşillik. Hadi biraz o zaman ne yapalım? En üst kattan biraz aşağıya doğru inelim. Yine videomuzu bir iki dakika daha devam ettirelim. Sonra bitirelim. Gördüğünüz gibi alabildiğinize yeşillik. Bakın Balıkesir ayaklarımızın altında. Şöyle hakikaten çok muhteşem. Çok güzel. Tabii şunu da söylemem gerekir. Burada emeği geçenlerden, işçisinden, amirine, memuruna, belediye başkanından, yardımcısına, temizlikçisinden, kimlerin emeği geçmiş ise onlara teşekkür ediyoruz. Evet, iniyoruz aşağıya doğru. Gel. Bir de. Ve devam ediyoruz. Dediğimiz gibi şu açıdan bağlı. Bir de tekrardan ön açıdan sizlere gösterelim. Sonra videomuzu bitirelim. Gel. Gel böyle.
Evet, tekrardan dediğim gibi bu mabette, bu eserde emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Tabi burada ismini zikredemediğimiz kimler varsa hepsinden Allah razı olsun. Videoyu çeken Recep kardeşimize de teşekkür ediyorum. Siz görmüyorsunuz aslında olayın kahramanı arkadaki kameramanlar diyoruz. Ve sorularınız olursa cevaplayabildiğimiz kadar cevaplarız. Sizlere Balıkesir'den tekrar selamun aleyküm.